Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. A yüz bir bir Nisan iki bin yirmi bir kataloğu çıktı arkadaşlar. Gelmesi kesinleşmiş ürünleri inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi kataloğumuzda ilk sırada Singer'den dikiş makinesi sonunda geliyor. Bekleyenler vardı, müjdemizi verelim. Fiyatı da beş yüz doksan dokuz lira. Seramik fırın kabı çeşitleri olacak. otuz santime yirmi santim, her biri yirmi iki elli. Paşabahçe Generation kase seti var. yedi parçadan oluşuyor. yirmi dört doksan beş. bir Nisan'da A yüz bir marketlere Taç Luna yedi parça granit tencere seti gelecek. on sekiz yirmi iki yirmi altı santim, üç tencere bir de tava üç yüz kırk dokuz doksan beş. Cemnero midi ürünler olacak, tek fiyat. Tepsiler, tavalar yirmi altı santim, sahanlar var yirmi dört santim, her biri yirmi dokuz doksan beş. Pandeli kızartma tenceresi de sonunda geliyor. Fiyatı da otuz dokuz doksan beş. Arzum Lusso el blender seti gelecek bin yedi yüz watt gücünde. Fiyatı da iki yüz yirmi dokuz lira. Seramik kek kalıbı çeşitleri olacak arkadaşlar. Görseldeki ürünlerden yirmi beş santim çapında yirmi yedi elli. Çalışma masası da bir Nisan'da A yüz bir marketlerde metal ayaklı bir ürün, doksan santim elli santim, fiyatı yüz on dokuz lira. Dekoratif raf ve sehpa seti gelecek. Üçlü takım metal iskeletli, fiyatı da yüz yetmiş dokuz lira. Schafer'dan Chef Mix çubuk blender gelecek. Direkt katalogdaki görüntüsü bu şekilde, yeni bir ürün, bin beş yüz watt gücünde, fiyatı da yüz on dokuz lira. Arzum Nuvo saç maşası da olacak. üç yıl garantisi var. seksen dokuz doksan beş. Bu arada arkadaşlar indirim vaktinde sadece gelecek ürünlerin videolarını izlersiniz. Bu nedenle destek olmak amacıyla beğeni atmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Sinbo'dan French Press'te on dört doksan beş. Metal ceviz kıracağı var altı doksan beş. Sunny'den de çay makinesi geliyor. sıfır nokta yedi litre demliği var. bir nokta yedi litre su kapasitesi, fiyatı da yüz elli dokuz lira. Fantom Carbon Cyclone süpürge var. sekiz yüz elli watt gücünde bir ürün, beş yüz yetmiş dokuz lira. Ahşap görünümlü plastik askı var. Üçlü takım üç doksan beş. Rock'tan sebze meyve bıçağı gelecek. Üçlü takım sekiz elli. Kiwi'den elektrikli cezve çeşitleri olacak. üç farklı rengi var. Kırmızısı da olacak. bin watt gücünde otuz dokuz doksan beş. Tefal Easy Gliss buharlı ütü var. iki bin dört yüz watt gücünde, fiyatı da üç yüz doksan dokuz lira. Rattan görünümlü cam tablalı masa ve dört sandalye olacak arkadaşlar. Toplam set fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira.
Arzum Peri saç kurutma makinesi de var. iki bin üç yüz watt gücünde seksen dokuz doksan beş. Platin ya da altın yaldızlı altılı kahve yanı su bardak takımı olacak yirmi dokuz doksan beş. Bu üründe ilk defa gelecek yeni ürünler arasında katalogdaki görseldeki ürünler. Platin ya da altın yaldızlı altılı manolya bardakta olacak elli dokuz doksan beş. Novel'den dilimli stor perde geliyor. yüz elli santime iki yüz santim, fiyatı yetmiş dokuz doksan beş. Runner çeşitleri de olacak farklı desenlerde kırk beş santime yüz kırk beş santim dört doksan beş. Metal oturma grubu olacak. iki adet tek kişilik, bir adet çift kişilik koltuk, bir de sehpadan oluşuyor. Fiyatı da iki bin üç yüz doksan dokuz lira. Renforce yastık kılıfları var. İkili takımlar Zorlu Tex'ten on doksan beş. Silikon yastıklar gelecek elliye yetmiş on beş doksan beş. Kadınlar için düğmeli triko hırkalar gelecek. Small'dan X large bedene kadar var on dokuz doksan beş. Yine platin ya da altın yaldızlı seriden altılı su bardak takımı var otuz dokuz doksan beş. Altılı meşrubat bardak takımı da olacak otuz dokuz doksan beş. Arzum'dan epilasyon aleti yüz on dokuz lira. Yatarlı üç kişilik salıncak gelecek iki yüz santim yüz altmış beş santim bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Piranha'dan araç içi şişme yatak olacak yüz elli dört doksan beş. Akıllı salıncak gelecek yüz elli kilogram taşıma kapasitesi var. iki yüz on beş santim uzunluğunda, fiyatı bin dört yüz doksan dokuz lira. Kaymaz tabanlı saçaklı yolluklar olacak seksen santime yüz elli santim olanlar otuz yedi doksan beş, seksen santime iki yüz santim olanlar var kırk yedi doksan beş, seksen santime üç yüz santim olanlar da altmış dokuz doksan beş. Aprilla'dan da yeni seri bir ürün var. A H C beş bin sekiz saç kesme makinesi görseldeki ürün. Fiyatı da altmış dokuz doksan beş. Toshiba'dan altmış beş inç Ultra H D Smart L E D televizyon gelecek dört K, fiyatı da beş bin altı yüz doksan dokuz lira. High Level'dan da elli beş inç Ultra H D dört K Android Smart L E D televizyon gelecek üç bin beş yüz doksan dokuz lira. Yine bir televizyon daha var High Level'dan seksen ekran otuz iki inç uydu alıcılı Smart L E D T V bin dört yüz doksan dokuz lira. Tek kişilik lastikli penye çarşaflar yirmi bir doksan beş, çift kişilik olanlar yirmi dört doksan beş. Reeder P on üç Blue cep telefonu olacak bin iki yüz doksan dokuz lira. S G'den No Frost buzdolabı var. dört yüz elli litrelik brüt hacimli iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. Seyahat yastıkları gelecek on dokuz doksan beş. S G'den altmış sekiz litrelik turbo fırında olacak bin iki yüz doksan dokuz lira. Mekanik silindirik termosifon altmış beş litrelik markası S G, fiyatı yedi yüz kırk dokuz lira.
Amigurumi el örmesi hobi kiti var. İkili takım yirmi sekiz doksan beş. Tüm dersler soru bankası kitaplar dokuz doksan beş. Go Kiddy'den oyuncak asa köpük dört doksan beş. Ege ile Gaga etkinlik kitapları var üç doksan beş. Erkekler için beşli soket çoraplar on iki doksan beş. Piranha'dan mıknatıslı kablo düzenleyiciler on iki doksan beş. Oto güneşliği organizeri olacak on yedi doksan beş. Michelin dijital basınç göstergeli hava pompası var yüz yetmiş dokuz doksan beş. Oto boyun yastığı ikili takım on sekiz doksan beş. Piranha'dan oto teyip gelecek yüz on dokuz doksan beş. Araç tipi el süpürgesi de yine Piranha'dan kırk dokuz doksan beş. Araç ürünlerin tamamı Piranha'dan arkadaşlar. Araç içi yol kayıt ve park kamerası da olacak yüz seksen dokuz doksan beş. Oto multimedya sistemi üç yüz doksan dokuz lira. Full H D araç yol kayıt kamerası doksan dokuz doksan beş. Metal gövdeli hava kompresörü seksen dokuz doksan beş. Oto koltuk arkası organizer on sekiz doksan beş. Araç içi koltuk arası organizer olacak ikili takım on dokuz doksan beş. Direksiyon kılıfları on dokuz doksan beş. Araç açık kapı uyarı reflektörü var. Dörtlü takım dokuz doksan beş. Araç içi toz temizleme fırçası olacak. Farklı renkleri de varmış. dokuz doksan beş. Araç içi gözlük tutucu dokuz doksan beş. Oto bagaj organizeri on dokuz doksan beş. Plenty'den oto temizlik ürünleri sprey çeşitleri olacak dokuz doksan beş. Piranha'dan transmiter yirmi dokuz doksan beş. Manyetik telefon tutucular on dört doksan beş. Dikiz aynası telefon tutucu on dokuz doksan beş. Arka koltuk telefon tutucu askı on dört doksan beş. Araç şarj aleti de olacak. Hızlı şarj on iki doksan beş. Araç içi telefon tutucu çeşitleri on dört doksan beş. Oto çakmak çoklayıcı şarj aleti yirmi bir doksan beş. Araç içi telefon tutucular dokuz doksan beş. Izgara tipi telefon tutucular var on iki doksan beş. A yüz bir bir Nisan'da gelecek aktüel ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.